Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki Devlet Erkanı 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü dolayısıyla Anıtkabir'de Atanın huzuruna çıktı. Büyük Zafer'in 100. yıl kutlamaları kapsamında ilk tören Anıtkabir'de düzenlendi. Tören Devlet Erkanı'nın Aslanlı Yolda yürüyüşüyle başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki kortejde Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, siyasi partilerin genel başkanları, Cumhurbaşkanlığı kabinesi üyeleri, yüksek yargı organlarının başkanları, komutanlar, bürokratlar ve diğer devlet erkanı yer aldı. Erdoğan, Atatürk'ün mozolesine ay yıldız motifli çelengi bıraktı. Saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve protokolde yer alan devlet erkanı daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçti. Erdoğan burada Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Aziz Atatürk, şanlı tarihimizin en önemli dönüm noktalarından Büyük Zafer'in 100. seneyi devriyesinde zat halinizi, silah arkadaşlarınızı, Büyük Millet Meclisi'nin mümtaz üyelerini ve aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Kahraman şehitlerimizden aldığımız ilhamla Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere çizdiğiniz hedefler istikametinde ilerletmeye, başta ekonomi, savunma ve diplomasi olmak üzere her alanda güçlendirmeye devam ediyoruz. Küresel salgın krizini alnının akıyla atlatan ülkemiz, bölgesinde yaşanan çatışmaları da başarıyla yönetmekte, barış ve istikrarın yeniden tesisi için tüm dünyanın takdirini toplayan diplomatik hamlelere imza atmaktadır. Büyüyen, güçlenen, özgüveni yüksek vatandaşlarıyla birlikte mazlumların da umudu olan bir Türkiye'nin inşasını ne müstevlilerin oyunları ne de eli kanlı terör örgütlerinin saldırıları engelleyemeyecektir. Ruhun şad olsun.
Anıtkabir devlet töreninin ardından halkın ziyaretine açıldı.